Arkadaşımız sınavda ve geç kaldı. Çelebi sürücü kursu.
Sınava gireceğim. Geç kaldım biraz. Allah kahretsin. Saat kaç?
Komisyonumuz olan diyaloğu.
Abdi Durmaz sen misin? Evet.
Geç kaldığı zaman normalde sınava alınmaz. İlk 5 dakikadan sonra ilk 3 dakika idare edebilir. Komisyonum sınava alır almaz kendi takdiridir.
5 dakikan geçmiş. Senin normal sınav günü yarım saat 40 dakika erkenden burada olman lazım. 5 dakika idare edelim ya. Olmaz. Sen biraz daha çalış. Bir dahaki sınava girmeye hak kazan.
Acaba aldırabilecek mi kendisini?
Ama yapacak bir şey yok. Öyle trafiği de hesaba kat. Son dakika o olmasa yapacak bir şey yok kardeşim. Tamam.
Çok kötü oldu. Komisyonum kabul etmiyor.
Yapacak bir şey yok. Sen ailenle konuş. Hocan da kızla konuş.
Öğrencimiz üzülüyor haliyle.
Öyle olmaz.
Kaldıktan sonra 4000 ücret alınacak tekrardan.
Ne çektin şimdi? Daha çıkarıp sıkayım mı hocam?
Ne düşünüyorsun kardeşim?
Yani 5 dakikalık bir şeyde bir tolerans yapmaları gerekiyor diye düşünüyorum.
Yapılmaz. Niye yapılsın ki?
Nasıl yap?
Normalde zaten senin sınavdan önce yarım saat önce burada olman gerekiyor.
Trafik vardı hocam.
Ya trafik diye bir şey yok. Ona göre çıkıyor.
İstanbul trafiğinde maalesef arkadaşlar sınava giremiyor arkadaşımız.
İstanbul'un her yeri trafik.
Sınav kuralı gereği 40 dakika süresi var.
Bir dahakine halledeceğim.
5 dakikayı geçirdiği için giremedi. Geçmiş olsun kardeşim.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Arabamız Çelebi sürücü kursu sınav aracımız.
Hocam.